Bu da neymiş ya? Durun bir bakayım, video ne zaman? yirmi iki saat önce. Ha, izlememişim. Bir saniye. Benim altı yüz elli sekiz abonem var. E Stage'da on altı yüz on sekiz ve o sadece yirmi iki saat önceydi. Benimki yirmi iki saat önce beş altı yüz elli sekizdi ve onunki altı yüz yirmi ay on sekizdi. Peki şimdikine bakalım. Dın dın dın. Eyvah eyvah. Benden daha hızlı abonesi artıyor. Ve şu an abone farkı otuz sekiz. Beni geçerse ben bittim. Eyvah. Hayır. Mimler zamanı. Hayır. Tututun. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar, eğer bana daha abone olmadıysanız şimdi abone olun ve benim Stage'da yenilmememe yardım edin. Bana abone olun. Hepiniz bana abone olun. Yoksa bu kanal beni geçecek. otuz sekiz oldu. Çok yaklaşmaya başlayacak sanırım bana. Daha geçen günün şeydi o altı yüz on sekizdi. Bence beni geçecek bu. Ya da yayın yaparak onun beni geçmesini engelleyeceğim. Dislike.